Çin'e giden ikinci ihracat treninden bahsedeceğiz. Sevgili seyirciler ve dinleyiciler, kimileri ülkemizde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, Recep Tayyip Erdoğan'a muhalefet edeceğiz diye iğrenç yalanlarıyla suçüstü yakalandılar şu mevzuda. Bu bir tren haberi değil, bu İpek Yolu haberi. Bilmem anlatabildim mi?
İlk ihracat treninin ardından ikincisi de yola çıktı. C H P'li isimler ve bazı medya organları Çin treni Halkalı'ya döndü yalanlarıyla ihracat trenini karalamaya çalışmıştı. Ancak ilk tren iki kıta, iki deniz ve beş ülke geçip on beş günde Çin'in Xi'an şehrine ulaştı. sekiz bin altı yüz doksan üç kilometrelik kesintisiz yolculuğun ardından ikinci ihracat treni de Tekirdağ Çerkezköy'den hareket etti. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları sosyal medya hesabından bu fotoğraflarla duyurdu. İlk trende Türkiye'de üretilen bin dört yüz soğutucu beyaz eşya Çin'e taşınmıştı. sekiz bin dokuz yüz altmış üç kilometre yol on beş günde kat edildi.